Yemenli Karani Karan köyü Muradoğulları sülalesinden bir çobanmış Hazreti Veysel Karani. Deve çobanıymış. Fakirmiş, garipmiş, babası yokmuş, yaşlı bir annesi varmış. Şuraya dikkatinizi çekmek istiyorum. Medine ile Yemen arası 1350 kilometre. Bu bilgiyi unutmayalım. Hemen hemen buradan Kars kadar 1400 kilometre Kars, İstanbul Kars. Türkiye'nin bir ucundan bir ucuna çöl Yemen. Tabi İslam Yemen'e geliyor, anlatılıyor, sahabeler vesaire geliyor ve onlar anne oğul ve köyden başkaları da dahil olmak üzere Müslüman oluyorlar. İslam'ı kabul ediyorlar ve emirleri de yapmaya başlıyorlar. Ve uzaktan uzağa Peygamber Efendimiz'e aşık oluyor Hazreti Veysel Karani ve annesi. Biz nasıl, biz görmeden Resulullah'a aşık değil miyiz biz? Sevmiyor muyuz Resulullah'ı? Seviyoruz. Rabbim layıkıyla sevmeyi bizlere nasip eylesin. Ve tabii o Karan köyünde, Veysel Karani köyünde böyle şey konuşulmuş. Yani bir toplanalım da Medine'ye gidelim. 1350 kilometre kardeşlerim, dikkat edin. Ziyarete Resulullah'ı görelim hani. İnandığımız peygamberi görelim hani. Görseler ne olacak? Sahibi olacak. Hazreti Veysel Karani de annesine diyor ki anne diyor bak diyor bizim diyor işte Müslümanlar çoğaldı, Medine'ye gitme niyetleri var. Müsaaden olursa ben de gideyim diyor. Annesi diyor ki oğlum diyor sen diyor gidersen diyor ben seni biliyorum orada kalırsın diyor sen. Sende diyor çok aşk var, Resulullah'ı gördün mü kopamazsın diyor. Ben burada ne yapayım diyor tek başıma. Sen bakıyorsun hani demek ki onun da bir ihtiyacı var annesinin. Sen bana bakıyorsun falan, ilk başta gitme diyor. Tabi Hazreti Veysel Karani annesini dinliyor ve gitmiyor. Aradan günler haftalar geçiyor. Anne oğlundaki bu üzüntüyü görüyor. Hani zayıflıyor, yemek yemiyor. Mevzu ne? Ya şu dünya <laughs> hayatında bir Resulullah'ı görsem diyor falan. Sonra tabii meşru isteği ya bu. Doğru güzel bir istek. Anne de demek ki o da peygamber sevdası. Anne hasta gidemiyor. Diyor ki oğlum diyor tamam diyor seni anladım. Çok da istiyorsun. Tamam diyor gitmene müsaade ediyorum diyor annesi. Ama diyor hani peygamberimiz diyor belki seferdedir diyor. Belki hani öyle ya bir sefere gittiği zaman 15 gün 20 gün bir ay değil mi? Olmayabilir. Git haberde hani orada mıdır değil midir diye bir bilgi de zaten yok. Gideceksin, nasibin <laughs> varsa göreceksin, yoksa göremeyeceksin. Ama diyor Resulullah diyor orada değilse diyor bana söz ver bekleme diyor orada. Hani kalma diyor orada yani. Gel diyor git Resulullah'ı gör hemen gel diyor. Kalma diyor orada. Baktın yok ne zaman gelecek? Hani bir hafta sonra gelecek. Hani bir ay sonra gelecek. 3 gün sonra gelecek. Yine kalma diyor. Bu şartla diyor seni gönderirim diyor. Tamam anne diyor. Söz diyor.
Resulullah'a gideceğim, eğer oradaysa ziyaret edeceğim, değilse söz diyor anne, söz, sana söz veriyorum, dönüp diyor geleceğim diyor. Ve 1300 kilometreyi Yemen illerinden Veysel Karani, ne şiirler ne beyitler söylenmiş. Kim söylemiş o beyti? Yunus Emre, değil mi? Daha çok aşıklar, çok veliler, çok beyit yazmışlardır. Kardeşlerim, o 1350 kilometre, bak biz dille hemen söyledik ama nasıl geçecek değil mi? Kaç hafta, kaç ay sürdü belki o yolculuk. Geliyor Medine-i Münevvere'ye geliyor, Mescid-i Nebevi'ye giriyor. Tabii üstü başı yolculuk eseri var. Düzgün değil yani. Belli, saçı sakalı karışmış birbirine. Selam veriyor Medine-i Münevvere, sahabelerle görüşüyor. Diyor ki biz işte ben Medine'den, Yemen'den geldim Resulullah'ı ziyarete. İşte Karan köyünden Resulullah ziyarete, evi nerede diyor hani Resulullah'ın. İşte evi şurası diyorlar. İşte namazdan sonra gidiyor, kapıyı tıklatıyor. Yani bir rivayete göre Hazreti Ayşe annemiz, bir rivayete göre Hazreti Fatıma. Hazreti Ayşe annemiz diyelim biz. Kapının arkasından buyurun diyor. Kim o? Diyor ki Yemen'den Veysel diyor ben. Yemen'den geldim diyor. Resulullah'ı ziyarete geldim diyor. Resulullah görebilir miyim diyor. Burada mı diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Hazreti Ayşe annemiz kapının arkasından diyor ki Resulullah diyor birkaç güne gelecek. Hani burada değil. İşte aynı annesinin dediği gibi neredeymiş? Seferde. Nerede olduğunu bilmiyoruz. Yani bir yere gitmiş. Benim diyor gitmem lazım diyor. Hazreti Ayşe annemiz diyor ki sen diyor kal 2 gün Resulullah'ı gör öyle git. Hani 2 gün kal seni bakarlar diyor. Hani seni misafir ederler diyor burada. Senin yerin var burada hazır diyor. Hani görmeden gitme diyor Hazreti Ayşe annemiz. O da diyor ki annemle anlaştım diyor. Annem dedi ki Resulullah yoksa hiç bekleme. Şimdi ben anneme söz verdim. Annem de çok ihtiyaçlı, muhtaç birisi. Ben anneme söz verdiğim için dönmem lazım. Öyle konuştuk. Hazreti Ayşe annemiz de taaccüp ediyor. Ve gidiyor, dönüyor. Yemen'e geliyor. Aradan 3-5 gün sonra, bir hafta sonra neyse Resulullah geliyor. Evinden içeri girerken bir koku hissediyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Çok farklı bir koku. Eve girdiğinde diyor ki ya Ayşe diyor bir koku var diyor. Çok güzel bir koku var diyor. Hayırdır birileri mi geldi diyor. Hazreti Ayşe annemiz de etkilenmişti ya. Ya diyor ki Yemen'den işte Karan köyünden Veysel diye bir çoban geldi seni görmeye. Sen de yoktun. Efendimiz'i hani burada mı bekliyor mu dediği zaman o da diyor ki annesine söz vermiş. 2 gün kalamadı. Allah Allah. Resulullah'ta da bir etki yaptı bu.
Yani hep Efendimiz diyor ya annene iyilik yap. Anne anne hep hadisleri duyuyoruz ya. Efendimiz'de de bir kalbinde ona karşı hemen bir şey oluştu. Onun zaten Resulullah'a karşı muhabbeti var. Resulullah'tan da oraya muhabbet oluştu. Minel kalbi ilel kalbi sebila. Kalpten kalbe yol var. Resulullah sevdi. Muhabbeti arttı. Hazreti Veysel Karani'ye. Sevdi onu. Ve Hazreti Ömer'e bir gün dedi ki ya Ömer dedi. Sen dedi eğer dedi Yemen'den Karan köyünden Veysel diye biriyle karşılaşırsan onun dedi duasını mutlaka al. Çünkü Allah dedi onun duasını geri çevirmez dedi ya. Tasavvufun temeli de bu, biliyor musunuz? Görmeden kalplerden kalbe muhabbet, aşk geçmesi. Görmeden ne makama ulaştı. Sahabe olamadı ama ne oldu? Evliyanın reisi oldu. Sonra Efendimizin işte vefat dönemi yaklaşıyor. Hazreti Ömer'i radıyallahu anh çağırdı yanına. Başka diğer sahabeler de var. Hani Efendimiz ahirete irtihalini hissediyor. Size dedi bir vasiyetim var dedi. Muhabbet oluşmuş, aşk oluşmuş. Sahabe-i kiram dinliyor. Vasiyet, Resulullah'ın vasiyeti. Ney? Benim vefatımdan sonra şu hırkamı Yemen Karan köyünde Veysel denen bir çoban var. Ona götüreceksiniz. Vasiyetimdir. Selamımı da söyleyin ona. Aşkı görüyor musunuz? Böyle bir vasiyeti hiçbir sahabesine yapmamış. Hiçbir sahabe yok böyle. Vasiyet ediyor. Hırkamı oraya ona vereceksiniz. Efendimiz vefat ediyor. Ve vasiyet yerine gelecek. Kaç kilometreydi kardeşlerim? 1350 kilometre. Vasiyet baş tacı değil mi? Resulullah'ın vasiyeti. Kim bu vasiyeti üstleniyor? Bu görevi kim üstleniyor? İki tane aslan. Bir Hazreti Ali, iki Hazreti Ömer. Kimseye de bırakmıyorlar ha. Bu şerefe biz nail olacağız. O zatı biz göreceğiz. Resulullah'ın sevdiği, methettiği o zatla biz karşılaşacağız. Bak görüyor musunuz? Sahabe değil. Ve 1350 kilometre gidiyorlar Yemen'e, Karan köyüne. Köylüler, sahabede tabii bir izzet, bir heybet var. Hazreti Ömer, Hazreti Ali. Köylüler bir görüyor ki ya nurlu iki zat geldi ama uzaktan kim bu? Tanımıyorlar. Müslümanlar ha. Tanımıyorlar. Selamun aleyküm, aleyküm selam. Siz kimsiniz? Nereden geldiniz? Bir yardım edecek bir durumumuz. İşte Hazreti Ali Efendimiz birbirlerini tanıtıyor. Diyor ki bu zat diyor Ömer İbnül Hattab. Hattab'ın oğlu Ömer'dir diyor. Hepsi Hattab'ın oğlu Ömer, Hazreti Ömer, Resulullah'ın Ömer. Ha o Ömer. Sahabe köylüler Hazreti Ömer diyor ki bu da diyor Efendimizin damadı, Hazreti Fatıma'nın eşi Hasan Hüseyin efendilerimizin babası Hazreti Ali'dir. Allah Allah.
Kim gelmiş? Yani köylüler ayağa kalkıyor. Efendim buraya gelmenize sebep neydi? Hani buyurun, izzet, ikram. Yok diyor. Resulullah bizi gönderdi. Bir vasiyeti var. O vasiyetini yerine getireceğiz diyor. Ney vasiyet? Sizin burada diyor Veysel diye biri var mıdır diyor. Veysel, Karanlı Veysel. Evet diyor, çobandır. Garip Veysel. Yani hiç fakir Veysel. Yani 3 lira kazansa ikisini infak eden Veysel. Efendim anası vardı, o da vefat etti. Yalnız yaşayan Veysel. Köyün en garibi vardır. Biz dedi onu göreceğiz. Biz götürelim. Tabii kim bırakır onları? Hani biz de gelelim. Yok yok dediler. Siz oturun. Bize adresini söyleyin. Hazreti Ömer ve Hazreti Ali. Dediler ki o şimdi deve güdüyordur. Hani işte nerede deve? İşte şu 2-3 tepe aşarsanız oralardadır şimdi. Hani öğlen saatleri oralardadır. Orada bulursunuz. Hazreti Ömer Efendimiz ve Hazreti Ali Efendimiz gidiyor. Yalnız gidiyorlar. Bakıyorlar ki Hazreti Veysel ulaşıyorlar. Namaz kılıyor. Develer, koyunlar, onlar da hepsi bulunduğu yerde böyle çivi çakmışçasına duruyorlar. Onlar da Allah'ı zikrediyorlar yani. Öyle. Neyse selam veriyor. Bakıyor ki iki tane zat. Tanımıyor Hazreti Veysel Karani kim olduğunu. Tabii nurlu olduğunu görüyorlar. Selamun aleyküm, aleyküm selam. Buyurun, hoş geldiniz. Kime bakmıştınız? Veysel sen misin? Karanlı Veysel. Benim diyor. Hazreti Ali Efendimiz diyor ki bu zat diyor Ömer İbnül Hattab, Hattab'ın oğlu Ömer'dir. Peygamber Efendimizin ashabı. Veysel Karani'nin aklı gider gibi oluyor. Yani aşık ya. Hazreti Ömer de diyor ki bu da Efendimizin damadı Hasan Hüseyin Efendimizin babası Ali dediği zaman bayılacak gibi oluyor. Çünkü Hazreti Ali aşığı bir zat. Ne olacağını, ne diyeceğini şaşırıyor. Diyor efendim diyor hani buraya getiren sebep neydi? Hani niye buraya geldiniz? Bu yanıma kadar geldiniz. Diyor ki Resulullah'ın sana selamı var. Efendimiz vefat etti ve bize emanet etti ki şu hırkayı sana teslim etmemiz. Allah Allah. Bunun için geldik diyor. O da diyor ki keşke bana söyleseydiniz de ben sürünerek gelseydim oraya. Hani sizi buraya kadar hani aşkı görüyor musunuz kardeşlerim? Ve tabi öyle dua ediyor, öyle ağlıyor. Tabi annesi de vefat etmiş ya, annesinin de aşkını biliyor ya, hırkayı alıyor annesinin kabrinin üstüne seriyor. Diyor ki anne, Resulullah selamımızı aldı. Sen ne büyük bir kadınmışsın ki senin hatırına, sana olan ilgim, sevgim, saygımla Allah bana Resulullah'ın hediyesini Mevla nasip etti. Hazreti Ömer diyor ki radıyallahu anh, sen Nasıl bir Resulullah'ın sevgisini kazandın ki diyor. Şu hırka için hepimiz diyor canlarımızı verirdik diyor. Bu bize nasip olmadı diyor bu. Yani Resulullah bize vermedi diyor bunu yani. Bize böyle bir vasiyette bulunmadı diyor. Sana bu vasiyette bulundu. Şimdi kardeşlerim, şimdi dikkat edin. Çok önemli bir şey söyleyeceğim. Peki Hazreti Veysel Karani Resulullah'ı görmedi. Onu o makama getiren neydi desem ne diyeceksiniz? İki şey. Bir, başta Resulullah sevgisi. İki, anneye olan muhabbeti ve anneyle ilgilenmesi, annesine bakması. İşte şu iki şey, hani deseniz ki hocam Resulullah'ı görseydi sahabe olacaktı. Hani daha yüksek olacaktı. Bunda da bir hikmet var değil mi? Belki bize buradan ne çıkıyor şimdi? Vaaz çıkıyor. Bak sahabe değil ama çok büyük bir zat olduğu şüphesiz. Allah katında çok kıymetli olduğu şüphesiz. Duası kabul diyor Resulullah. Peki bu makama şurada oturan bizlere de Allah nasip eder mi? Bak bu mümkün. Ya bu şurada oturan hepimiz için mümkün. İki şey lazım. Bir, Resulullah aşkı olacak, kalbimize yerleşecek. Onun da ispatı nedir? Ameldir. Değil mi? Hani namazda ibadet, zikir, fikir, onun gibi olmak. İki, annemize ya da babamıza hizmet. Baş tacı yapmak bize de o hırkayı, Resulullah'ın hırkasını dünyada bize nasip olmazsa bile ahirette Allah cennet hırkalarını bize giydirir. Zaten Hazreti Veysel Karani'ye verilen o hırka da nerede? Fatih'te Hırkayı Şerif Camii'nde Ramazan aylarında ziyarete açılıyor. Yani o aileden gelen bir soy onu koruyarak bu zamana kadar gelmiş. O hırka yani. Hazreti Veysel Karani'nin hırkası o. Bu zamana tabi tadilatlar olmuş, bakımlar olmuş vesaire ama o hırka bu zamana kadar gelmiş. Onun için kardeşlerim bizler de işte konumuz ne? Sohbetin ana konusu ne? Anneye babaya ikram, izzet, onlara saygı kardeşlerim. Bakın Veysel Karani ne makama getirdi. İşte bu bizim için de mümkündür. Resulullah sevgisi ve anneye babaya olan hizmet, saygı. Ve tabi bu hadise tarihte zikredilen, kitaplarda yazan, aşıkların ibret aldığı ve dizelere döktüğü, satırlara döktüğü nice beyitler oluşmuştur değil mi? Birisi de Yunus Emre Hazretleri, söylemez yalanı, yemez haramı, Yemen illerinden Veysel Karani. Sırtında yeleği deve yününden, asla hata gelmez onun dilinden, Yemen illerinden Veysel Karani. Cenab-ı Hak başta Peygamber Efendimizin, şehitlerin ve dostlarının şefaatine cümlemizi nail eylesin.
ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون.